Demokratik Bölgeler Partisi Sosyalist Dayanışma Platformu Sos Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Önemli bir günde, önemli bir kararı açıklamak üzere yapacağımız bu basın toplantısında bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. AKP iktidarının son 21 yılda uyguladığı ekonomik ve sosyal politikalar hayatın her alanında büyük bir yıkım yaratmış, özgürlükleri kısıtlayan baskı ve hukuksuzluklara dayalı uygulamalar sınır tanımamıştır. AKP MHP iktidarı toplumun bugününü çalmıştır ve yarınını da tehdit etmektedir. Ülkeye bir kabus gibi çökmüş olan bu siyasi iktidar her türlü tahakküm pratikleri uygulayarak tek adam yönetimini ülkenin her bir karışına yaymış durumdadır. Türkiye'nin en temel ihtiyacı halkın egemenliğine dayanan Gerçek ve güçlü bir demokrasidir. Evrensel hak ve özgürlüklerin tanındığı ve anayasal güvence altına alındığı, demokratik hukuk ilkelerinin geçerli olduğu, sosyal ve ekonomik hukuk ilkelerinin geçerli olduğu, sosyal ve ekonomik hakların yaşam bulduğu bir düzen istiyoruz. Yerel katılım mekanizmalarının işlediği güçlü bir yerel demokrasi olmadan bu hedefe ulaşmak mümkün değildir. Ülke ve toplum olarak 15 Mayıs sabahına umutla uyanacağız. Demokratik değişimi gerçekleştirecek güçlerin parlamentoda çoğunluğu kazandığı, Kürt sorununda demokratik ve barışçı bir çözüm için meclisin asli bir irade olarak görüldüğü, tüm muhatapların şeffaf bir diyalog ekseninde özgür bir tartışma yürütebildiği, yurttaşların eşit, özgür ve barış içinde bir geleceği kuracağı günler, bütün vicdan sahibi insanlarımızın özlem ve talebidir. Emek ve Özgürlük ittifakı, emekçilerin ve tüm ezilenlerin taleplerinin sözcüsüdür. Demokratik değişimin gücü ve inşa iradesidir halklarımızın haklarının yegane temsilcisi ve teminatıdır. Doğanın talanına karşı mücadelenin adresidir. Gençlerin özgür yaşamının güvencesidir. Türkiye'nin geleceğinin demokrasiyle buluşmasının anahtarıdır. Emek ve özgürlük ittifakı olarak kadın özgürlükçü bir yaşamı kuracağız. Kadınların yok sayılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Kadınların yaşamın tüm alanlarında eşit eşit ve özgür olacağı yarınlarının teminatı elbette ki biziz. Kadınların eşit temsiliyet ilkesiyle siyasette özne olmasının en güçlü savunucusu olduğumuzu belirtmek isteriz. İttifakımız İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar yürürlüğe sokacak ve kadınların tüm kazanımlarını anayasal güvence altına almak için var gücüyle mücadele edecektir. Ve bizler 10 yıllardan gelen mücadele birikimi, deneyim ve ferasetinizle Türkiye halklarının demokratik egemenliğinin tesis edildiği günlere kavuşmak için kararlıyız. Türkiye'nin demokratikleşmesinin yolu mecliste emek Adalet ve barışta ısrar edenlerin, demokratik değişim ve dönüşümü gerçekleştirecek olanların, yani bizlerin önemli bir gücü elde etmesinden geçmektedir. Tek adam sistemi ve restorasyon arasında sıkıştırılmak istenen halkımızın gerçek alternatifi biziz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde tek adam yönetimine karşı tarihsel sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Ülkede demokrasinin, temel hak ve özgürlüklerin, toplumsal adaletin gerçekleşmesi için yoksulluğa, yolsuzluğa, talana ve ranta dayalı bir yönetimi sürdürmüş olan bu iktidardan büyük tahribatın sorumlularından hesap sorma konusunda oldukça kararlıyız. Bu nedenlerle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkarmayacağımızı tüm kamuoyuna buradan deklare ediyoruz ve kamuoyla paylaşıyoruz. Halkın çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesinin, kamu yönetiminde adaletin sağlanmasının, toplumsal cinsiyet eşitliğinin, doğaya saygının, gençlere özgür yaşamın, barışçıl bir dış politikanın, tarafsız ve bağımsız bir yargının özgürleşen kimliklerin ve en önemlisi de bütün bunları içeren demokratik bir anayasanın tesis edileceği bir siyasal iklimi inşa etmek acil hedefimiz ve mücadele sebebimizdir. Türkiye'nin çatışmaya değil, akli selim olanı uygulayarak barışmaya, toplumsal ve siyasal sorumlularımıza kalıcı, gerçekçi ve kapsayıcı çözümler üretmeye ihtiyaç var. Toplumu kutuplaştıran, gerginlik çıkaran, iç ve dış düşmanlar yaratarak hukuksuzluğu büyüten milyonlarca yurttaşın taleplerini ve özlemlerini görmekten görmezden gelen bir kişinin kazanma şansı olmayacaktır. Hep birlikte aydınlık bir geleceğe yürümenin siyasal demokrasiyi inşa etmenin yolu birlikte mücadeleyi ve umudu büyütmekten, cesaretle yeni bir yaşam için adımlar atmaktan ve toplumun özlemlerini, ihtiyaçlarını karşılayacak politikaları kararlılıkla savunmaktan ve uygulamaktan geçiyor. İşte bunun için bu kararımızın önemli olduğunu bir kez daha ifade ediyor ve herkese sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyor. Hepimize kolay gelsin diyor. Yolumuz açık olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar.